Ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Girişimciliğin Türkiye'de popüler hale gelmediğini söyleyen Yemeksepeti nokta com'un kurucu ortağı Melih Ödemiş, girişimciler için finansman ekosistemi geliştirdiğini kaydetti.
Bu hafta özel bir hafta çünkü Global Girişimcilik Haftası. Evet. Siz de bir girişimci olarak şöyle soralım. Türkiye'de girişimcilere verilen destek sizce ne kadar yeterli? Bu hafta boyunca sizin beklentileriniz neler?
Tabii ki e, yaklaşık altı senedir Türkiye'de Global Girişimcilik Haftası kutlanıyor. iki bin sekizden bu yana oldukça etkin bir şekilde. Son iki senede neredeyse her sene iki yüzden fazla paydaşın katılımıyla yüzden fazla etkinlikle kutlanıyor. Girişimcilik e, tabii ki Türkiye'de son dört beş senede diyelim, hatta son iki üç senede oldukça daha popüler bir hale gelen, e, her kesimden desteğini devletten, okullardan, şirketlerden, kurumlardan e, gittikçe daha fazla alan, e, dünyada çok yükselen trend. Çünkü dünyada artık gerçek anlamda istihdam yaratmanın sadece ve sadece girişimcilikten geldiği, yüksek etkili girişimcilikten geldiği çok net bir şekilde biliniyor. Özellikle dünyanın son iki üç senedir ya da dört senedir içinden geçtiği global krizde girişimciliğin etkisi daha da önemli hale geldi. Pek çok e, kriz yaşayan ülkede girişimciliğin ne kadar önemli olduğu istihdam yaratma adına e, çok herkesin gözlerinin önünde aslında. Türkiye'de de bence son iki üç senede e, gidişat oldukça iyi. Girişimciliğin sadece e, mecburiyetten değil, seçerek e, özellikle e, farklı kariyer imkanları olan insanların da girişimci olması bizler adına, yani eski, biraz daha e, önceki nesillerden gelen girişimciler adına çok mutluluk verici.
Finansman sorunundan bahsedelim. Bir de Türkiye'de bu sorun nasıl aşılacak yurt dışına karşılaştırdığımızda önümüze çıkan engeller nelerdir girişimciliği destekleme açısından?
Tabii. E, aslında baktığınız zaman bir on sene öncesine kadar ya da e, ciddi bir süre öncesine kadar Türkiye'de yüksek enflasyon, yüksek faiz, e, finansmanı sağlamak açısından, özellikle finansmanın yüksek riskli sayılabilecek olan girişimciliğe kayması açısından çok negatif bir durumdu. Ama e, enflasyonun ve faizlerin düşmesiyle birlikte hem e, bankacılık sisteminden gelen finansman, hem bankacılık dışında işte gerek melek yatırımcılardan, gerek, e, gerek risk sermayelerinden, risk sermaye şirketlerinden, e, artık Türkiye'de pek çok kurulan yerel risk sermaye şirketi var. Ya yurt dışından yabancılardan yabancılar var, Türkiye'ye geliyorlar. Yani aslında baktığınız zaman bir girişimcinin etrafında ona finansman sağlayabilecek, dediğiniz gibi onu hayata, fikrini hayata geçirmesini sağlayabilecek ilk finansman tabii ki aile ve yakın çevreden geliyor. Ama hemen sonrasında melek yatırımcılardan, daha sonra da risk sermaye ve duruma göre finansman, yani banka finansmanından vesaire gelebiliyor. Ee, Türkiye'de bu ekosistemin oldukça hızlı bir şekilde gelişmeye başladığını görüyoruz. Özellikle dört beş yıl öncesine göre bugün artık pek çok imkan mevcut. Ee, tamamen aslında girişimcilere bağlı.
Evet, peki şöyle sektörlere bakarsak mesela internet sektörü mü öne çıkıyor? Hangi sektörler daha çok şöyle diyeyim melek yatırımcılar tarafından tercih ediliyor?
E, tabii ben bir internet girişimcisi olduğum için internet sektörü adına konuşabilirim. İnternet girişimciliği oldukça popüler e, bir alan. Çünkü Türkiye'de internet neredeyse internet penetrasyonu yüzde ellilere yaklaştı. İşte yüzde on civarında elektronik ticaret penetrasyonu var ve gittikçe artıyor. E, internet gittikçe daha fazla günlük hayatımıza giriyor aslında baktığınız zaman. Ama sadece internet alanında değil, aslında baktığınızda internet girişimcilerin desteklendiği ya da şirketlerin yatırımla desteklendiği e, sektörler arasında baktığınızda oldukça geriden geliyor. Yani hala baktığınızda işte büyük Türkiye'deki büyük özel yatırım şirketleri hala daha klasik e, bilindik sektörlere, sağlık gibi, finans gibi vesaire gibi sektörlere yatırım yapmayı tercih ediyorlar. Çünkü bu ölçeklerde, bu alanlarda e, var olan firmaların ölçeklenmesi internete göre nispeten hala daha kolay. Örneğin baktığınız zaman bugün burada gong çaldık ama hala burada gong çalabilmiş bir internet şirketi yok. Ee, ama tabii bu demek değildir ki yarın öbür gün olmayacak. Ee, özellikle internet girişimciliği alanında melek yatırımcıların ve nispeten küçük ölçekli risk sermayesi şirketlerinin e, yatırımları ve destekleri gittikçe artıyor.